Bilmek İstersen kanalına hoş geldiniz. Stres çarkları uzun zamandır trend olmayı başarıyor. Daha önce de stres çarkları ile ilgili bir video hazırlamıştım. Bu videoda sizlere ilginç malzemelerden stres çarkı yapan insanları derledim. Sizler de video sonunda hangi stres çarkını yaratıcı bulduysanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Bu özel yapım stres çarkına üç adet küçük boyutlu roket bağlayan ekip ne kadar hızlı döneceğini ölçmüşler. Dakikada bin devir dönen stres çarkı eski rekorun iki katı hızıyla dönmeyi başarmış. Bir parça oyun hamuruna stres çarkı görüntüsü veren ekip erittikleri metali oyun hamurunun içine döküp stres çarkı yapmışlar. Pürüzlü bir düzey olsa da iş görür gibi duruyor. Mıknatıs parçalarıyla yapılan bu stres çarkını durdurmak gerçekten zor olmalı. Aynı ekip mıknatısa bağladıkları vida ve somon parçalarıyla bir stres çarkı oluşturmuşlar. Jelibondan yapılan bu stres çarkını işiniz bittiği zaman afiyetle yiyebilirsiniz. Devasa bir stres çarkı yapan ekip portif yardımı ile kaldırdıkları stres çarkını döndürmeye çalışıyorlar. Tahtadan yapılan bu stres çarkı hem görünüş olarak hem de dönüş hızı olarak gerçekten iyi görünüyor. En ilginç stres çarkı bu olmuş. Pizzadan yapılan stres çarkını daha önce hiç görmediniz eminim ki. Benim en beğendiğim stres çarkı bu oldu. Kağıt ve tahta çubuklarla yapılan bu stres çarkı oldukça güzel dönüyor.
Batman şeklindeki kalıba eritilmiş demir döken ekip güzel bir stres çarkı ortaya çıkarmayı başarmışlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizler de hangi stres çarkını beğendiyseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Destek olmak için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.